Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Sizlerle birlikte Minecraft'ın en güçlü yayını yapmaya çalışacağız. Hepinize yeniden merhaba. Hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben malzemeleri hazırladım. İlk önce buradan bir şeyler yapacağım. Birkaç büyü basacağım. Kırılmazlık, vuruş, alev. Alev basalım bir. Tamamdır. Alev, kırılmazlık, sonsuzluk. Heh. Şimdi buradan ne alalım? Sonsuzluk var, kırılmazlık, güç. Bakalım. Güç 2, güç 3, güç 4, güç 5. Evet, bunu da yayımıza basacağız. Amacımız ata bile tek atan bir yay yapmak. Bakalım ne olacak. Bir koyunun üstünü deneyelim. Evet, tek attı. Benim de beklediğim buydu. Evet, başka ne basabiliriz? Vuruş. Bakalım. Vuruş 2. Bundan da bakalım. Yani ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Vuruş. Oka basabileceğimiz bütün büyüleri basacağım. İlk eşekte bir deneyelim. Evet, eşeğe tek attı. Ve bir at çağıralım buraya bir. Dur, oyuna devam et. Kafam karıştı. Ne? Buradan. At. Oyun çöktü. Evet, bir de atın üstüne deneyelim. Bu at değil. Hop. Kırılmazlık, sonsuzluk. Bam.
Evet, ata tek atan bir yay yaptık. Yayın büyüleri o kadar fazla ki oyun donmaya başladı. Alev, kırılmazlık, sonsuzluk, güç ve vuruş. Yeni gelecek güncellemede neler olacak? Belki yeni büyüler gelir. Ne açıkladılar ama madenler falan gelecekmiş. Bakır cevheri gelecekmiş. Ne olacak ben de bilmiyorum. Başka ne yapabilirim? Bir de kılıcın üstünde deneyelim. Bir dahaki videoda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir söz hatası yapmış olabilirim. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Öyle bir hata yapmış olabilirim ama olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.